Red Dead Redemption 2 bazıları için sadece bir açık dünya oyunu ama aslında o son dönemin Amerika'sına yazılmış bir veda mektubu. O yıllarda gerçekten Amerika nasıldı? Yıl 1899. Amerikan sınırlarının vahşi yüzü artık tarihe karışmak üzere. Kovboylar, kanun kaçakları, at üstündeki özgürlük hepsi birer hayal olmaya başlıyor. Peki bu dünya gerçekten var mıydı? Evet, vardı. Kovboylar gerçekten yaşadı ve Dutch Van der Linde gibi organize çeteler 1870'ler ile 1890'lar arasında Batı Amerika'da oldukça yaygındı. Ancak 1899'a gelindiğinde bu çeteler ya yakalanmış ya da kendi sonlarını getirmişti. Tıpkı oyundaki gibi ve o Pinkertonlar gerçekten de vardı. Pinkerton, Ulusal Dedektiflik Ajansı, dönemin en güçlü özel güvenlik kuruluşlarından biriydi. Banka soyguncularını, tren haydutlarını yakalamakla görevliydiler. Tarihsel olarak birçok çetenin peşine düşmüşlerdi. Jesse James çetesi dahil. Arthur Morgan gibi karakterler ise gerçek kişilerden birebir alınmamış olsa da birçok hayduttan, kovboydan ve dönemin insan psikolojisinden ilhamla oluşturulmuş. Arthur'un çatışmaları sadece çeteyle değil, kendi iç dünyasıyla. Kasabalar, posta arabaları, atlı ulaşım, telgraf sistemleri hepsi birebir dönemin ruhuna sadık. Ama dikkat! O yıllarda artık otomobiller çıkmaya başlamıştı, sanayileşme büyüyordu ve özgürlük artık bir efsaneden ibaretti. Red Dead Redemption 2'deki detaylar inanılmaz. Silah modellerinden kıyafetlere, çetelerin yapısından atların cinsine kadar her şey dönem araştırmalarıyla oluşturulmuş. Sadece çatışma değil, ırkçılık, kadın hakları, sınıf farkları gibi sosyal meseleler de oyunun arka planında sürekli işleniyor. Tıpkı o dönemin Amerika'sında olduğu gibi, yani Red Dead Redemption 2 tarihi birebir anlatmaz. Ama sana o dönemin havasını, yavaşça batan bir çağın hüznünü sonuna kadar hissettirir. Ve belki de bu yüzden Red Dead Redemption 2 sadece oynadığımız bir oyun değil, Amerikan tarihine dokunduğumuz bir yolculuk.